Hakan'ın hayatından da İstanbul'dan da defolup gideceksin.
Gitmezsem?
Öyle bir kafaya takarım ki seni. Başına bela olurum. Güzelliğine de güvenme. Ben peşine düşersem beş kuruş etmezsin. Nefes aldırmam. Bir açığını ararım. İlla ki bulurum. Böyle şık şıkıdım gezip tozamazsın. Cezaevinde tuvalet temizlersin ancak. O yüzden diyorum ki bana bunları yaptırma. Kendine yazık ettirme. Defol git. Anladın mı beni? Yüzüme bak.
Tamam, anladım.
Aferin.
Şu geçen gün rahatsızlanıp hastaneye kaldırılan misafiriniz İbrahim Bey, Adanalı iş adamı.
Ben o mesele kapandı diye biliyorum ama...
Sizin için tabii ki kapandı. Ama Hakan komiser bu yüzden soruşturma geçiriyor. Ben de bunu detaylandırmak için sizden yardım rica ediyorum. Anlatacaklarınız benim için çok çok önemli. Dilek Hanım.
Anlıyorum.
Hakan'ın anahtarı var mıydı sende?
Yok, giderken bıraktı.
Nereye giderken?
Vallahi bilmiyorum. Bir şey söylemedi. Bir süre yokum dedi.
Allah Allah. Nereye gittiğini söylemedi mi?
Söylemedi. Bir sırt çantası bir de bavul vardı elinde.
Biliyordum tabii ki Hakan'ın polis olduğunu. O şekilde başladı ilişkimiz zaten.
Sizi zorladı mı peki? Yani mesleğini kullanarak mı yaklaştı size?
Elbette öyle yaklaştı. Çok kısa sürede gelişti zaten her şey.
İbrahim Bey'i kimseye haber vermeden tedavi ettirmesi, hatta kendi ekibinden bile durumu gizlemesi.
Yani polis olan o. Ne yapılacağını en iyi o bilir diye düşündüm. Ama bir tuhaflık olduğu belliydi. Ama halleder dedim. Zaten karşı çıkma imkanım olmadı. Olamazdı.
Hakan komiser sizi korkuttu mu? Tehdit etti mi Dilek Hanım?
Sadece o değil ki. Ekibi de. Bahar, o da sivil polis. Evime kadar gelip tehdit etti beni. İstanbul'u terk etmezsem başıma bela olacağını söyledi.
Bunu bana detaylarıyla anlatmanız lazım Dilek Hanım. Soruşturmayı başka bir boyuta çıkarıyorsunuz. Lütfen en baştan alır mısınız?
Elbette.
Savcılık kararıyla komiser yardımcısı Bahar Ayan'ı gözaltına alıyoruz.
Ne?
He?
Nasıl Bahar gözaltında abi? Ne diyorsun sen?
Kendiliğinden kalkmış gitmiş seninkine. Dile.
Ya neresi benimki abi? Bırak ya.
Lan seninki diyorsam seninki. Beni mi düzelteceksin, dönüp vaziyeti mi düzelteceksin? Savcı Erkan Akbaba gibi tepemizde, kız nezarette. Engin zor girdi araya. yirmi dört saat süre aldı. Burada böyle kapanıp inzivaya devam mı edeceksin? Yoksa girecek misin yumurtladığın taşın altına?
Yırtmadıysanız benim bileti ben dönmek istiyorum. Ne halt ettiysem ettim. Kimin karşısına çıkmam gerekiyorsa çıkarım. Cezası bedeli neyse öderim. Yine olmuyorsa olmasın. Sağlık olsun derim. Ama kaçtı demesinler abi. Döndü gitti demesinler. Beni ayıplarlar, size sıçrar. O kadar hakkınız var üstümde. Hem siz olmasanız benim terk etmeye bile kimsem kalmayacak.
Yüz bin lirayı getirirsen arkadaşını kurtarırsın.
Sen kafayı yemişsin.
Koca ekipsiniz. Her biriniz beş on koysa yüz bin lirayı rahat bulursunuz. Paramı alırım, şikayetimi geri çekerim. Bahar komiserinize kurtulmuş olur. Kızcağız mesleğinden olacak. Bence iyi düşün. Para yarın hazır olsun. Hadi bay.
Al, say, eksik çıkmasın.
Bu ne acele? İki muhabbet etseydik.
Hesabı kapatalım. Sonra sen sağ, ben selamet. Parayı aldın, sıra sende. Sözünü tut, şikayetini geri çek.
Çekeceğim, merak etme. Hemen yarın ifademi değiştireceğim. Arkadaşına kavuşursun yakında.
Peki son bir şey soracağım sana ama doğru cevap ver. Nasıl olsa alışverişimiz bitti.
Sor bakalım.
Sana bu aklı kim verdi? Yani Bahar'dan şikayetçi olmayı nasıl akıl ettin? Bunun için hukuk bilmek lazım. Biri sana akıl vermiş olmalı.
Ah Hakan ah. Düşmanların zannettiğinden daha fazla. Savcı Erkan'a dikkat et. Sizden nefret ediyor.
Savcı Erkan ha?
Zaten onun zorlamasıyla şikayetçi oldum sizden. Verdiğim ifadeyi de Erkan yazıp verdi elime. Artık ne yaptıysanız fena kurulmuş size. Tek derdi sizsiniz.
Yani bütün bunlar Savcı Erkan'ın bize kurduğu tuzak, öyle mi?
Evet canım, nihayet uyanabildin.
Sizi ikna edebildim mi Fahri Bey?
Ettiniz müdürüm. Meğer Savcı Erkan Bey mesleğimizin yüz karasıymış. Fark edememişiz.
Bu dosyada Erkan'ın tüm kirli ilişkilerini kanıtlayan belgeler var. Yurt dışındaki banka hesapları, mafya babası Nadir Alaca'dan aldığı ödemelerin dekontları ve kardeşine aktardığı paralar. Umarım işinize yarar.
Yarar elbet. Teşekkürler.
Sağ ol.
Dilek, gel bir dakika. Bir veda bu sesini çok görmezsin değil mi?
Ne yapıyorsun ya? Bırak! Ne yapıyorsun?
Göz altındasın Dilek. Göz altındasın.
Bırak beni!
Benden bu kadar çıktı. Kredi başvurusu da yaptım. Üstüne siz de bir el atarsanız akşama kadar bu parayı toplarız.
Oğlum sen manyak mısın? Karının biri üç kuruşluk aklıyla sana oyun oynuyor. Tüm paranı götürüp eline mi sayacaksın?
Başka çarem mi var abi? Bahar böyle kurtulacaksa ben razıyım. Gerekirse kredi çekerim, ne yapayım abi?
Saçmalama. Daha kolayı var. O parayı adli emanetten alacağız. Sonra da Dilek'e tuzak kuracağız. Ses kaydı işimizi görür. Sen sadece Dilek'e savcı Erkan'ın emriyle iş yaptığını itiraf ettireceksin. Bu kadar. Sonrası çorap söküğü gibi gelecek.
Hem Dilek'ten hem Erkan'dan kurtulmuş olacağız. Bence on numara plan.
Tamam, tamam.
Geçmiş olsun.
Sağ ol abi. Gelmenize gerek yoktu. Zahmet ettiniz ya.
Olur mu kızım? Yalnız mı bırakacaktık seni?
Bahar, sana fena borçlandım değil mi?
Öyle oldu evet. Ama ben bunun acısını çok fena çıkaracağım, haberin olsun.
İstediğin işkenceyi yapabilirsin. Ben hak ettim.
Kıyamam ya. Arkadaş değil miyiz? Bitti gitti işte. Hı?
Eyvallah.